<laughs> uçuruk ey uçuruk. Salam <laughs> oh, oh. <laughs> dostlar, önümüzde kaldığımız yerden devam edelim geçen benim. bu. Avtomobil in... Yok. Bundaydı. Ha, bundaydı, bunda, bundaydı. Şimdi ise bundan devam edelim. E, bunu ben internetten baktım. imiş Hadi 5800'ü aldık oyunun e, avtomobilimizi ve oyna dedik. Bak bundan VIP müşterileri alabilecek mi? Bu defa ülkemi değiştireyim. New York'a geçireyim. New York seher. Erkin orta en yakışı bak. Ay. Resim seher. Seher başladı. 6 test tezi. 6 iş olan şeydi Emellerimizi bağlayırıq. Müellik işe salırıq. Bir işe girey bakalım. Maşınımız necə bir şeydir. Necə görsünüz. Dur burada sen. Hmm, güzel maşınmış. Geçenkine, geçen bölümdekine benziyor biraz. Anarmaz satı var. Maşınımızın haberli başlı. Piyada bir biraz eytetdol, mən eytetərəm. Mən gözləməlidim <laughs> əslində. Nəsə. Hadi, a. Nəsə bir problem oldu, geri gəldik. Ha, indi buna dəydim. Olmaz axı belə. Belə olmaz axı. Hadi baxın, müştərimizi ala. VIP müşteride durur önce bir bu müşteriler çattırır yerlerini ondan sonra yukarı VIP müşteride gidip Sırada müşteri Katrina'da kararsızlığı başladı. Thanks Buradan da sağa giderek. Hop. ettik. Müşteri varış noktasını değiştirdi. Olsun. Tam da gittiğim yolumuzun üstünde oldu. O yüzden problem yok. Down. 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 Is it, is it, is it. Buradan sağa. Hadi bakalım hadi kamera kabini görmek istiyorum. Kabini. Ha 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 ha. Biraz sola ilerlememiş olsaydım, ele düzüne dönseydim vurmuştum ben onu. Hop. Hadi bakalım. Hadi hadi. Oha. Ha, bunu ben, ben gözlüyorum. Bir bana gözlüğün yok. Bir de süpetçin de gözlüğüme düştü Bir de şey mi olur ya? Ne kadar? 509 dolarımızı aldık. 7. seviye olmuşuz. Şimdi hmm. olduk da doğrusu. Vay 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 vay. O yan aynası güzeldi bunun. Sükan laf da güzeldi. Kabin de güzeldi. Güzel. Aslında burada ya, aynen iyi olmuyor. Yani. bu şekilde diyeyim. Hadi bir bakalım. Ama içi çok saçlıydı maşının. Bunu anlamadım. İçi niye saçlıydı? O çatmadı ona. Yani. Biz müşterimizi götürüyor. оп ке даы мне александр оп машиналы бирдка кеттик Bu maşının kabinini beğenmedim. Kabini beğendim mi görünüş olarak ama ses, kabinde ses var. Bu biraz problem oldu. Bu Hadi bakalım. Sport moda geçeyim bakalım. Hoppa. Ah oh, dur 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 dur, dur. dönmüşsün zaten. Aaa. <laughs> oh, Tunele gireceğim ilk defa. Vay. Anan anan. Bunu tönmək idi elə ardaş. 654 dollar aldı. Adamı soydu be. <laughs> Çüncü kamera VIP müştəri ah, yapaqmaydı elə üstə birdən. Tam qarşımızdadır zətn. Başka aeroporta mı gelmiş Gel. Ya gittik. Of bu da beğenmedi. Da ne oldu ya ne oldu? Neşe tane ma maşın leveri geçmiş maşınlar Bu müşteriler maşınlarımızı beğenmiyor. Bu maşın neyini beğenmesin bak neyini. Min. Hello. E, aşağısı sırada müşterilerdi. Hello. hello hello Alan. Alan almıyor. Ay ay. How much longer? How much longer? Of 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 of. Geçsin piyada. Gidin gidin Sıklık olan yere girmiş ha. Aa beni vuruplar bak. <laughs> Yazık. Hadi bakalım. Hop. Oha. Maşının altı altım değdi. <laughs> uçuruk ee <he>, uçuruk Of. <laughs> oh, oh. bunu bile çoğu kamerasından görmeyi isterdim. ee <laughs> Hadi bakalım. Bu müşterimizi de burada düşürdük. Ve 642 dolar da bundan almış olduk. Dostlar yine de isteğimize nail olabilmedik. Yine de VIP müşteri götürebilmedik. Ve bizim maşınımız fərqli olmalıdı. Bu da durum aldı. <laughs> Yardık bir sonraki Bölüme ümidim kaldı. Bir sonraki bölümde yayın ki o maşını artık VIP götürerek her bölüm bir sonraki bölüme ümitle dururam. Bir de bunun seleceklerini görmeyi istedim. Aç bakalım bunu. Değişen bir şey yokmuş. Evet dostlar bu bölümde bile geçti. Bir sonraki bölümde oyunuma, oyunumuza kaldığımız yerden devam ederek bu bölümlük bu kadar. növbətə növbət videolarda görüşmək üzrə hər halik sağ olun sağlıqlı qalın